Şuraya bak, battı. Tekne battı, vallahi battı. Battı. Of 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 of.
Su geldi geriye.
Gitti. Gitti, tekneler gitti. Tekneler gitti. Of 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 of. Şuraya bak. İnanamıyorum ya. Böyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar tsunami, tsunami.
Böyle bir şey yok ya. Of. Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Aniden geri geliyor.
Of ya.
Marina gitti abi, marina. İçeriye nasıl giriyor biliyor musun? Şelale.
Of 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 of. Çok kötü ya.
İnan baksana teknede girdi.
Adam gidemiyor.
Marina mahvoldu. Hiçbir şey yapamadım. Marina mahvoldu. Gitti.
Of of, aman Allah'ım ya. Oğlum girsen ne olacak, görmüyor musun hali ya? Marina kayıyor. Of. Aman Allah'ım ya.
Şu anda bir felaket yaşıyor.